Maçın hakemi Manning'ten ilk düdük geldi karşılaşmaya. Persepolis başladı. İsmail Kartal, Jorge Jesus düellosu başladı. Hepinize keyifli seyirler. İsmail Kartal ekranlarınızda değerli futbol severler ve Jorge Jesus ekranlarınıza geliyor. Atak devam ediyor. Ali Alipur Serdar. Serdar vuruyor dışarıya. Offside bayrağı da kalktı Serdar Dursun için.
Tabii Serdar Dursun'la İsmail Kartal'ın buluşması da bence bir baba oğul vibe'ı alıyorum ben sevgili Berke Kosova. Enteresandır, kırk yıl düşünsek aklımıza gelmez.
Evet gerçekten.
Bu iki teknik adamın Asya kıtasında bir araya gelmesi, büyük coğrafya, büyük kıta, önemli bir futbol fuarında sol bölüme çok dikkat etmesi lazım.
Şimdi sağ kanattan geliyor El Hilal. Malcolm. Malcolm sokuldu ceza alanına. Malcolm. Malcolm çalımlarla geldi. Malcolm ve top ağlara gidiyor. Kaleci Genduz'u da mağlup etti. Topla kendi yarı sahasında buluştu Malcolm. Sağ çizgiden içe doğru kat etti. Ceza sahasına sokuldu. Çalım attı. Bir anda karşı karşıya kaldı. Ve top direkten filelerle buluşuyor. Jorge Jesus'un öğrencileri.
Serdar Dursun gene tüm pozitifliğiyle faulü yapıp hemen Savic'i kaldırdı.
Cancelo. Evet. Çok orijinal bir karakter o da.
Orijinal ve sempatik bence.
Soruş Rafiye. Morteza. Şimdi koşuyu göstermişti Muhammed Kodabandelu. Pas geçmedi. El Harbi araya girdi. Salem El Davsari. Malcolm. Sağ kanattan atağa destek Cancelo'dan. Cancelo sert vurdu ve gol! Joao Cancelo! yirmi beşinci dakika fark ikiye çıkıyor. Ceza sahası dışından yerden sert vurdu Cancelo. Genduz'u mağlup etti. El Davsari bıraktı. Cancelo. Kaleci Genduz topa müdahalesi var ama yetersiz. El Ayn'e boyun eğdiler. Ceza sahası içi Serdar Dursun, boşta kalan top, Serdar dengesini kaybediyor. Topa bastı Serdar Dursun. Pozisyon tekrar ekranlarınızda. Ali Alipur. Eltan Bakti, Serdar dengesini böyle kaybetti.
Salem El Davsari. El Davsari. El Davsari üst üste çalımlar. Şov yapıyor yine El Davsari. Pası Lima'nın arkasında kalmıştı. Caio Lima. Malcolm sokuldu ceza alanına. Malcolm aradan verdi pasını. Daraçı El Davsari üçüncü gol. Salem El Davsari. Müthiş bir gol El Hilal'den. İsmail Kartal Persepolis'le El Hilal deplasmanında Malcolm araya harika pas. Salem El Davsari Genduz'dan o kadar rahat sıyrılıyor ki iki bin yirmi üç yılında Asya futbolunda yılın futbolcusu seçilen Salem El Davsari milli oyuncu farkı üçe çıkardı. Ruben Neves. Neves havalandırdı. Yerden vuruş Genduz. Salem El Davsari gelişine sert vurdu. Sağ kanattan geliyor bu kez El Hilal. üç dakika ilk yarının sonuna ilave edilen süre. El Davsari muhteşem bir gol.
Nefis.
Harika bir gol. Enfes bir gol. dört sıfır. Genduz'un yapacak hiçbir şey yok. Dakikalar önce denedi, olmadı. Çok uzun mesafeli yerden bir pas. Gelişine Salem El Davsari harika bir gole imza atıyor. dört sıfır.
Yani tamam dört sıfır olabilir skor olarak ama mücadeleye devam etmekte aslında katkı sağlar.
Ruben Neves.
Biraz daha savaşmak lazım, denemek lazım.
Sol kanatta El Harbi. Milinkovic Savic topun dibine girdi. El Harbi ceza alanı içinde. El Harbi kaleci Genduz. Beşinci gole yaklaşıyor El Hilal. Müthiş bir servis. Milinkovic Savic'ten El Harbi'nin kontrolü, vuruşu Alexis Genduz.
Bek stoper arasına El Arbi şahane giriş yaptı. Ya bu Jesus burada El Hilal'de beklerden çok iyi katkı alıyor.
Milinkovic Savic. Şimdi aradan bir kez daha Milinkovic Savic, kaleci Genduz. Bir vuruş daha. Mehri elle oynamayı tespit ediyor maçın hakemi Maning. Milinkovic Savic'in bu ceza sahası koşusu. Malcolm'un pası. Genduz gole izin vermedi. Çıkarken top kaybı El Hilal'de sert vuruş. Gvelesiani'den sekti. Alexis Elhamda'nın vuruşu. Malcolm'a çarptı top. Enteresan bir pozisyon. Kalidou Koulibaly.
Soruş. Ortası ceza alana, kafa vuruşu Bono. Offside bayrağı kalkıyor. İse Alekasir için. Farşat Faraji. Muhammed Hüseyin. Farşat Ahmadzade. Sağ kanattan geliyor Persepolis. Savunmanın arkasına doğru iyi top Eltan Bakti, yatarak müdahale. Karşı karşıya pozisyon dışarıya.
Offside.
Offside bayrağı da kalktı. İsa Alekasir. Burada bayrağını kaldırdı yardımcı hakem. El Kahtani. İçe kat etti. El Kahtani'nin vuruşu yandan dışarıya. seksen üçüncü dakikanın son saniyelerinde beşinci gole yaklaşıyor El Hilal. El Kahtani yine kazandı topu El Hilal'li oyuncular. Yaşanan karambol. Top Persepolis'te kaldı. Soruş. İki rakibini çarptırdı, birbirine pasını aktardı Soruş. Sol kanattan geliyor Persepolis. Ali Alipur. Ali Alipur aradan pasını verdi. Ale Kasir topu kaybediyor. İsa El Kasir yerde kaldı. Evet. Manning pozisyonu izleyecek. Şimdi kararını verdi. Var işaretini yaptı ve penaltı. seksen dokuzuncu dakikada Persepolis penaltı kazanıyor. El Bulayhi. Gürcü oyuncu topun başında, işaret geldi. Gvelesiani ve top ağlarda. dört bir. Bono köşeyi doğru tahmin etti ama El Hilal Persepolis karşılaşmasında skor dört bir oldu. İsmail Kartal'ın gole sevinci, reaksiyonu bu şekilde. Ve maçın hakemi Manning'ten son düdük geliyor değerli futbol severler. Merakla beklenen Jorge Jesus İsmail Kartal düellosunda skor dört bir ve maçın ardından